Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, ben Ulaş. Bugün sizinle e, birlikte bir konuda konuşacağız. Ee, arkadaşlar e, ben bayağıdır bir çekiliş yapmayı planlıyordum ve sizler için yapıyorum. E, açıkçası çok isteyen oluyor. E, banner olsun, thumbnail olsun. Ben de bir tane banner, bir tane thumbnail, bir tane de head avatar yapacağım. E, üç kişiye e, çekiliş, yani üç kişiyi çekeceğiz yani. E, aşağıda bir tane form linki olacak. O linkten e, formu doldurursanız e, bana gelecektir adınızla beraber. E, orada zaten kanal linkinizi vesaire isteyeceğim. E, skin linkinizi de isteyeceğim. Bu arada sadece Minecraft tasarım olacak. Onun dışında e, skin ayrımı olacak. Yani mesela siz olduysanız ben sizin skininizi beğenmezsem yapmayacağım. E, onun için e, skininizi gölgelendirmeli yapın derim. Yani gölgelendirmeli koyun. Yani böyle gölgelendirmeli güzel bir şey koyun ki hoşuma gitsin. Çünkü ben hoşuma gitmeyen bir skinle yapamıyorum tasarım. Her neyse e, <clears throat> evet. Benden dediğim gibi bayağı istiyordunuz. Ben yılbaşında da aslında yapacaktım ama zamanım olmadı. Her neyse. Dediğim gibi aşağıdan linkleri doldurursanız <clears throat> evet. Linki doldurursanız e, çekilişe katılabilirsiniz. E, çekilişi de bu arada ne zaman çekeceğimi yorumlara da belirtirim. E, hatta şimdi de belirtebilirim. <clears throat> Evet, biraz boğazım kötü, kusura bakmayın. E, büyük ihtimal bir yayında çekeceğiz. E, yani büyük ihtimal bir yayında ya da yayında olmasa da başka bir zaman, bir videoda belki ben video çekerim. Yaparız. Her neyse, bu videoda bu kadardı. Çekilişe katılmayı unutmayın. İyi şanslar. İyi günler.